Tezellül Tevadu'un aşırı miktarına tezellül, bayağılık, kendini aşağı tutmak denir. Tezellül haramdır. Başka haramlarda olduğu gibi, bu da zaruret ile caiz olur. Dinini, canını, malını, ırzını korumak, zalimden kurtulmak zarurettir. Meşakkat, haraç bulununca kolaylık aramak caiz olur. Tezellül kötü huylardan biridir. Bir alimin yanına bir kunduracı geldiği zaman alimin ayağa kalkıp yerine bunu oturtması ve gideceği zaman kapıya kadar yanında yürümesi ve kunduralarını önüne koyması tezellüle bir misaldir. Yalnız ayağa kalkıp otursaydı, ona yer gösterseydi ve işini, halini ve niçin geldiğini sorsaydı ve suallerine güler yüzle cevap verseydi ve davetini kabul etseydi ve sıkıntısını giderecek şey yapsaydı, tevadu göstermiş olurdu. Nafakası, yani bir günlük yiyeceği, içeceği olan kimsenin dilenmesi, tezellül olur, haram olur. Bunun, bir günlük nafakası olmayan, başka bir kimse için veya borçlu için yardım toplaması, tezellül olmaz.'' Fazla hediye almak için az bir şeyi hediye vermek de tezellül olur. Davet olunmadan ziyafete gitmek de tezellüldür. Hadisi şerifte davet edilen yere gitmemek günahtır. Davet olunmadığı yere gitmek hırsızlık etmek olur buyuruldu. Nikah sahibinin davet ettiği yerde haram şeyler yoksa bu davete gitmek vacip olur. Başka davetlere gitmek sünnettir. Riya ve iftihar için yani gösteriş ve övünmek için yapılan davetlere gitmek caiz değildir. Kendinin ve çoluk çocuğunun nafakasını temin için çalışmak farzdır. Başkalarına yardım için her türlü kazanç yolunda çalışarak daha fazla kazanmak mübahtır.